Bundan sonra.
Girsene kızım konuşmaya.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şey dökme.
Yıkarım buraları. Ne diyeceğim ki şimdi ben? Bunu önceden bir konuşsaydık keşke, böyle bir giriş şekli mi olur yani?
Dedim ya ben kaç sefer. Ne diye klasik ne diye giriyorlar genelde? Herkese selam.
Selam falan yapıyorlar.
Evet, böyle yapıyorlar.
Selam.
Kimsin sen?
Cansın bilen bilir zaten.
Ne yapacağız bugün?
Ya bugün Murat'la beraber, Murat benim erkek arkadaşım. Aynı zamanda nişanlım. Sözlü bir şeydi.
Tamam seninim.
Yaban ele vermem seni, silah gibi namusumsun.
Beraber soru-cevap videosu gibi bir şey hazırlayacağız. Normalde vlog çekiyordum. Ondan da bahsedeyim bence.
Evet.
Çekiyordum ama acemi bir vlogger olduğum için yatay çekmem gereken şeyleri dikey çekip bir de telefonun ses çıkan yerine sanırım parmağımı sürekli koyduğum için saçma sapan pazar poşetinde gibi.
Şöyle mi yani?
Evet aynen.
Evet.
Ne yapacağız bugün? Soru-cevap mı?
Soru-cevap yapacağız. Bakalım Murat beni ne kadar inanıyormuş.
Ne kadar iyi tanıyoruz birbirimizi. Aynı şey senin için de geçerli.
Öyle mi?
Sen de beni ne kadar iyi tanıyorsun.
Hadi bakalım.
Kim başlıyor?
Murat.
Cansın.
Kim başlıyor?
Ben.
Ben.
Arkadaşlar ben karar vereceğim. <laughs> Murat sen başla.
<laughs> En sevdiğim dizi. Bence Türkiye'de yapılmış en iyi dizi.
Türk dizisi yani.
Yani Türkiye'de dedim ya.
Evet doğru, aynısı, kalem sesinden fark ettim.
Gösteriyoruz mu?
Evet, aynı sürede sürdü kalem sürtüşmeniz.
1, 2.
2, 3.
Bravo vallahi ikiniz de bildiniz. Ya ikiniz de bildiniz diyorum, saçma bir şey oldu.
Doğru muymuş?
<laughs>
<laughs>
Sinirlendiğimde en bariz ne yaparım? Tamam, sinirlenmiş dersin.
Düşüneyim birazcık. Yani söylenir. Dudağını yersin. Ama bunu yazmam gerekiyor değil mi?
Tabii.
Ama bunu nasıl yazacağım ki ben? Şey var.
Emojisini çiz.
Sinirlendiğinde
Resmini.
Evet. Şu an sinirlenmeye başladım mesela. Ama poker face kalmaya çalışıyorum.
yaptığım bir şeylerden bir tanesi yani. Değilse de ne yapayım?
Sinirleniyorum demek ki genel olarak yaptığım şey.
Hadi bakalım.
Yani niye sinir?
1, 2, 3. 9. Gösterin birbirinize.
<laughs> Büşra!
Ama bunu da yapıyor. Oğlum bunu herkes yapıyor ki sinirlendiği zaman kaşını kaldırıyor. Herkes bildiği zaman bunu mu yapıyor?
Net ama benim şu sol kaşım net böyle kalkıyor yani hani.
Kaşını mı indiriyor?
Sen ne yazdın? Büşra'yı mı aradın?
Büşra'yı arıyor
Büşra'ya.
<laughs> Her sinirlendiğinde değil mi?
abi. Evet arıyor, anlatıyor niye sinirlendiğini. Böyle böyle bir şey oldu diye.
Şey yapıyor, ayağını koltuğa vuruyor, Büşra'yı arıyor.
<laughs>
Ya Murat bir oyuna daha girdi.
Bir şey diyeceğim. Benimki daha doğru bir cevap.
En sevdiğim giyim markası. Öyle bir şey var ya.
Ama iki tane var şu an aklımda.
Hayır, ben bir tane seviyorum. Çocukluğumdan beri en çok sevdiğim o. Evet.
Çocukluğundan mı?
LC Waikiki.
Onu yazdım.
<laughs>
Yaz yaz hadi sen.
30 yaşında adam şu an 30 yıllık marka nereden <laughs> bulayım ben?
Hazır mıyız?
Hadi o zaman.
Savunurum bunu.
1, 2, 3.
Tamam.
Pull&Bear, Adidas.
Plan
Çocukken Pull&Bear var mıydı Türkiye'de ya?
bir.
Evet yani.
Yazmış bulundum, ne yapsın garip be.
Neyse Murat.
Garip plan bir mi bilirdi be? Balayında nereye gitmek istiyorum?
Hadi bakalım. Ya aklımda bir tane var. Konuştuk bunu. O söylediğin cevabı da biliyorum ama sen şu an gıcıklığına başka bir cevap verecekmişsin gibime geliyor.
Aa, asla asla, bak bunun net yani. Bu benim net liseden beri istediğim bir şeydir bu.
Bir de şöyle bir şey, bir de şöyle bir şey var ama birçok yere gitmek istediğini de biliyorum.
Hayır, net balayı.
Ben şurası olsa çok güzel olmaz mı dedim de "Ay evet ya en çok da orası güzel olur" diye cevap verdiğini hatırlıyorum. Değilse de senin problemin. Ben onu yazacağım çünkü.
Sinirlenemez ya böyle. Hakkari yazmış değil mi?
<laughs> Çok konuşuyor. Çeviriyor musun?
1, 2, 3. Bora Bora Paris.
Bak biz konuştuğumuzda sen mesela Paris, aa ne güzel başka.
Aa ne güzel olur dersin. Dersin de kim demez ki Paris.
Bunu demiştin.
Af yok be.
Ben bilmem. Gerçi baksan da bilmediğin için problem değil.
Söylemiyor kendi kendine.
Müziğe kaç yılında başladım?
Müzeye mi?
Müzik.
<laughs>
Müzisyenim yani ben.
Ben de müze anladım. <laughs> İhtimal vermeyeyim onun müzik olabileceğini düşündüm.
Aynen.
16 yaşındaydın. 30 yaşında 16 yıl çıksana.
Şey vereyim mi? Fasulye falan.
<laughs> Bir düşün sen bunu.
2005 be. Bilerek seni denedim kaşların oynadı mı diye.
Yaz. Abi şakallık yapıyor bu.
Tamam.
Oo.
Bilemedin.
2014 mü?
2004.
Kaç yazdın?
Tersten 4'e benziyor 7.
<laughs>
En sevmediğim huyun.
Net canım.
İki tane geldi ama aklıma şimdi. <laughs> Bir sürü yazıyor.
<laughs>
İkisini de doğru.
İkisini de yazıyorum.
İkisini de aynen.
Ama ikisi de birbirine çok benzeyen cevaplar.
İşte hani ikisini de say yani sana puan kazandırmaya şey yapıyorum. Net o da bildi ya. Kendini tanıyor çünkü. Bir.
2, 3. Bir tanesi tuttu. Kabul ederim.
Ne yazmışsın? Bakayım. Ben üşengeç birisi değilim ki bir kere. Ne alakası var?
İstemediğin bir şey yapılacağı zaman üşengeçlik yapıyoruz.
Hayır, o istemediğim şeyi yapma.
Hani böyle şeylik yap.
İstemediğim şeyi yapmadığım anlamına geliyor. Bir şey yapıyorum yani.
Tamam gamsız işte. Tut yani tuttu biri ya.
Basit bir soru. En sevmediğim hayvan.
Sen küçük olan hiçbir şey sevmiyorsun hayvanlardan.
Tamam mıyız?
Falan.
Çeviriyoruz mu?
Çevir. Hamam böceği arı.
Aa, nefret ediyor arıdan.
<laughs> Aynen.
Niye şimdi aklına geldi?
Nefret gözümde canlandı bütün her şey böyle. Arı ne yaptı sana?
Neden indim bu kadar sefer?
Yükselen burcum ne?
Abi biliyordum, buna bakacaktım bugün, biliyor musun? Yemin ederim. Bak gerçekten bakacaktım buna ama biliyorum onu da aslan biliyorsun.
Kendi burcumu bilirsin herhalde. Ne onu söyle bari ne? Tamam, yükselenim de.
Yükselenin neydi? Bilmiyorum. Sallayacağım. Bilmiyorum çünkü.
Saatini
Kaç tane <laughs> burç biliyor? Burçlarla da ilgili değilsin sen çok.
Evet. Kendiminkini biliyorum. Yay.
Kendi yükseleni de bilmiyorsun ama.
Yok, bilmiyorum. Tamam.
Nokta koydu sonuna bir de.
1, 2, 3.
Tamamlayamadım şeyi.
Balık terazi.
Bak. Bilmiyorum dedim oğlum, Allah Allah. Ne yapayım? Ha, ergenlik zamanlarımda benim müziğe başlamamı da sağlayan kişi aynı zamanda. En sevdiğim sanatçı kim? 14 yaşında işte başladığım zamanlarda dinlediğim, çok böyle iletişimimin de olduğu o dönemler ablam
Fuji Fuji.
Konuştum.
sayesinde aynen.
Yabancı mı? Türk mü?
Ergenliğimde konuştuğum yabancı kim olabilir?
Michael Jackson.
Tabii.
Bon Jovi'ymiş. <laughs>
Biz ailecek Michael Jackson'ı hep severdik.
Ben bunu bilemeyeceğim ki. Ben boş diyorum. Rezil olmayalım
Aynen.
Şey yaz canım.
şimdi.
Gelmiyor. Yok, kimse gelmiyor mu?
Çizik.
Aa, boş bıraktı Haluk Levent.
Aa! Yazık oldu be.
Büyüyünce geçer be.
Cansın'ın vlogunda Cansın'a büyük darbe.
Böyle de ezilmezsin be.
Tabii.
Böyle de hezimettir bu.
Bazen bir şey yapmak sana.
Biz yayına Murat'ın vlogu olarak devam edeceğiz. <laughs>
Kızın doğum tarihi. Ay olarak aynen.
Bunun mu? Ay olarak mı?
Tarih, yani tarih söylerse çok mesela şey olacak.
Yok, fincanın burcu.
Hangi ayda o? Fincanın.
Yok, yükselen burcu fincanın.
Abi bir şey diyeceğim.
Kedi ya, kedimiz yani.
O ayı mı lazım sadece? Bu da lazım mı?
Burcunu da söyleyebilirsin. Kedinin de burcu olmaz be kardeş. Kedinin burcu olur mu be? Bence var.
Hayvanların burcu.
Baksana şu asalete bak be.
Gününü yazmam ama ayı yazarım sadece.
Gününde kim bilecek onun gününü?
Değil mi?
Bir Allah bir kendi.
Ha.
Şunun asaletine bak.
Lan.
Tam bir şey burcu kadını. Ne burcu kadını?
O zaman şeydir.
O zaman şeydir mi? Oy kurban olsun.
Yılında yazdın mı?
Ben burcumu yazdım ya.
Burcunu ne yazıyorsun oğlum?
Burcunu ne yazıyor?
Doğduğu zaman şeyini sormadın mı doğum tarihi?
Hangi hastanede doğdu?
<laughs> Aynen.
<laughs>
1, 2, 3.
Ne o? Terazi Ekim, Mart 2017.
Değil mi?
Hayır Murat.
Sen kendin de bilmiyorsun ki daha kızın kaç yaşında olduğunu.
Matematikle arasının mükemmel olduğunu bir kez daha gösterdi.
Hayır canım, 2010.
Ne olacak şimdi? O da bilmedi tam. Ben de bilmedim.
Sen de tam bilemedin. Ne olacak bu soruyu? Yakacağız mı?
Bunu yo Berkay'a sormamız lazım.
Benim enstrümanımda kullanmayı en çok sevdiğim enstrümanımın parçası ne?
Davul. Kick.
Oha bildi lan.
Oha, yazmadan bildi.
Ama yazmadık bir de yani. Vallahi bunu hiç bilemeyeceğini düşünüyordum biliyor musun? Bir onu biliyorsun ama zaten değil mi? Başka bir şey bilmiyorum. <laughs>
Hayır yok. Şey var, zilin var, trampetin var.
Ne var bir de? Ben hiç
Ben lisedeyken bandoda solo trampetçiydim. En önde yürürdüm. Böyle çalardım.
Nasıl?
Böyle.
Murat Bey, siz nasıl vuruyorsunuz trampete?
böyle.
O biraz daha değişik oldu. Böyle de vurmazsın be.
<laughs> Bunu bilemezsin diye düşünüyordum.
Çünkü bir böyle gaza geliyor böyle. Konserlerde böyle böyle oluyor. Murat, en sevdiğim huyun ne?
En sevdiğim huyun ne?
Murat, en sevdiğim huyun ne?
Benim huyum değil mi?
Evet.
<laughs>
Benim.
Benim en sevdiğim huyum.
Boş bırakabilirim.
Senin sevdiğin.
Benim, senin, sende, senden ötürü.
Senin benim bende sevdiğin en sevdiğin huyum.
Sana doğru.
Kağıt yetmez ki ama.
Ay.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma değil mi?
Sen kendini sevmiyorsun herhalde. Birazcık da kalp koyayım. 1,
Zaten oğlum.
2, 3.
Ben çok realistik cevap verdim.
Şey diye düşünüyor belki gece uyurken bu kız beni niye seviyor ki acaba?
<laughs> Neymiş?
Cevap merak etmiyor musun? Kin tutmaman be.
Bunu da biliyorsun, konuştuk. En sevdiğim film. Tamam mıyız?
1, 2, 3.
Dur lan. Hı.
Star Wars The Fall.
Konuştuğumuz şeyler bunlar ya. Yapma ya. Gözünü seveyim ya.
Star Wars, Matrix.
Yapma bunları. Onlar kült filmler şimdi. Herkes seviyor onları.
Kültü mü seviyorsun? Düğünümüzde.
Müslüm'de.
Düğünümüzde olmazsa olmaz yapmak istediğim bir şey.
Evet.
Hadi onu...
Damat olması.
Uf.
<laughs> Tamam tamam, ciddileştik. Komik değildi.
Kuru pasta.
<laughs> Büyük pastası.
Fanta'ydı.
Ha?
Fanta.
Sarı kola.
İki tane yazıyorum. Ben birinden birini doğru seçeceğim. 1, 2.
Peki. O kadar şov yaptık ama umarım tutmuştur yani.
Vals'ten yakalamışsın ya.
Tabii.
Vals şarkınız belli mi?
Evet.
Hadi onu da yazın.
Hadi bakalım.
Aa, hayır. Onu Murat.
Oha ne biçim karıştırdım ortalığı.
Sinema dünyasındaki en sevdiğim süper kahraman. Çizgi film de olur, sinema dünyasında da olur, şey de olur yani, o da bir sinema şey.
Ama sen... Ve ilk izlediğin filmi yazarım. Sinemada ilk izlediğin filmi yazarım.
Hayır, ne?
Hayır.
Aslan Kral.
Pazarlık mı yap?
Aslan Kral'ı izlemişim ilk.
Hayır alakası yok.
<laughs> Pazarlık mı yapıyor ya?
Yok Tom ve Jerry.
Onu yazarım.
Aynen. Ne alakası var, ben onu sordum. En çok sevdiğim süper kahraman. <clears throat> Ha, yazacaksın, ben bilmem.
Batman. Hepsini yazıyorum.
Yaz bütün şeyi.
Ya şöyle söyleyeyim sana.
Bütün Marvel'ı yaz.
Marvel'ın bütün kahramanlarını seviyor.
Bir dakika dur. Dur. Şöyle söyleyeyim sana, ipucu vereceğim bir tane. Kahramanların içindeki en doğru insan. Her şeyiyle genel olarak.
Ben.
<clears throat>
Senden gidecek kahraman lazım.
Ben de senin için bir süper kahraman değil miyim be?
Evet.
Cansın yaz.
Kesinlikle katılıyorum.
Cansın yaz.
Tamam. Ya dur dur, ben daha yazmadım. Gördü bu. Gördü. Olmaz. Gördü, arkasından buradan gördü. Yanlış yazmış <laughs> salak. Yanlış yazmış.
S yazıyordu oğlum. Birlikte olmaya başladığımız tarih.
15 Mart.
Ben bile unutuyorum ama bazen.
15 Mart. <laughs> Çat diye nasıl söyledim ama. Basit olsun hadi, bilsin çocuk, garip sevinsin ya.
Averaj takımına döndün Cansın.
Aynen ya.
Ben de seni tanımıyormuşum be.
Vallahi öyleymiş. Türk ve yabancı dahil en sevdiğim rock grubu.
Ay.
Çok basit. Çok basit.
Oha çok alakasızsınız.
Lan içeride posteri var, gözünü seveyim ya.
Evet ben bile gördüm.
Ay ama Türk yazdım ben.
Türk ve yabancı dahil dedim ya. Bu şeyin başında çok korkuyordum biliyor musun? Bundan sonra bana yardıramazsın bundan sonra.
Sen yüzüme de vurursun benim olacak.
Bu ilişkiyi ben ayakta tutuyorum ya.
Evet.
Benim emeklerimle, tırnaklarımla kazıdığım bir ilişki yani bu.
Murat neler söylemek istiyorsun?
Vallahi işte alışık olduğumuz şeyler aslında bunlar ama yani şaşırmış gibi yapıyorum şu an.
Sen ne diyeceksin?
Çok bilemeyeceğim yerlerden sordu yani.
Çok basit abi sorular değil mi? Ya hepsinin vallahi çok basit.
Evet, bence de çok basit.
Seninkiler daha zordu aslında. Bence şey yapabilirsin. Kapanış konuşması.
Hadi kapanış konuşmasını yap.
Daha ne söyleyeyim bunun üzerine ne söylenir ki?
Yok yok, ciddi bir kapanış konuşması yap.
Ciddi konuşma falan yapılmaz öyle.
Yapılır ya, evet işte şeyin sonuna geldik.
Hayır, o çok şey olur bu kadar böyle muhabbetin sohbetin sonuna sonraki videoda görüşmek üzere falan.
Videoyu beğenmeyi unutmayın falan diyorlar ya genelde.
Ha onu söyle. Evet.
Aynen. Sayfaya abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ha onu yaparlar herhalde zaten.
Bunları koyacağım bu arada.
Yaparlar herhalde zaten.
Harbi mi?
Beğenirler herhalde.
Tabii.
Abone de olurlar herhalde. Zile de basarlar herhalde. Paylaşırlar da.
<clears throat> Kameralar önünde olmayı sevmiyorum.
Kapatıyor muyuz artık?
E hadi beğenirsiniz be.
Tamam, onu da ekler bir yere. Gözüm ışık aldı.